Evet arkadaşlar, neredeyiz? Aydın Kuşadası Davutlar mevkindeyiz. Artık karavan imalatımızı burada yapacağız. Yeni atölyemizdeyiz. Gayet güzel bir yer. Kuşadası, orman, deniz, e, doğayla iç içe bir alandayız arkadaşlar. A'dan Z'ye komple karavan yapacağız burada. Aynı şekilde Türkiye'nin her yerine üretimimiz vardır. Türkiye'nin neresinde olursanız olun aracınızı getiriyoruz. Bir ay içerisinde karavan yapıp full karavan olarak teslim ediyoruz arkadaşlar. Yurt dışından gelecek araçlarımız da var. Hem motokaravan yapıyoruz hem T beşleri karavan yapıyoruz arkadaşlar. Burada e, Özcan ustamızla beraber ekip arkadaşlarımızla güzel güzel karavanları yapıp sizi hayallerinize uçuracağız arkadaşlar. Şu anda kampanyamız var. yüz elli bin liralık paketimiz yüz yirmi beş bin liradır. Açılış özel. E, iletişim numaralarımızdan bize ulaşıp e, iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü e, bilgi için de arayabilirsiniz. Dediğim gibi yerimiz Kuşadası'nda. Buyurup gelmek isteyen arkadaşlar da çayımızı içmek isteyen, sohbet etmek isteyen, artı e, karavan tadilat ve tamirat da yapıyoruz arkadaşlar. Her türlü karavanla alakalı ne sıkıntınız varsa gidereceğiz. Ee, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Aklınıza takılan bütün soruları da cevaplayacağız. Ee, yorumlar bölümünden de yazabilirsiniz. Ee, direkt iletişim numaralarından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.